Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar dostlarım. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle sizinle beraberiz. Arkadaşlar bu bölümümüzde çok güzel derecede belediye binası 12'ye geçiş yapacağız. Gerçekten neler biriktirdim neler. Hepsine şimdi beraber bakacağız. Şimdi öncelikle köyümüzün içerisine girdiğimizde en son baskın haftasında aldığımız madalyayla başlamış olduk. 1341 civarında baskın madalyası almışız. Gerçekten mükemmel bir oran. Öncelikle onu belirterek başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geçelim. Buralarda işimiz yok. Ana konumuz belediye binası 12 arkadaşlar. Gerçekten mükemmel kitaplar, çekişler ve baskın madalyaları biriktirdik. Bunların hepsini sizinle beraber harcamaya başlayacağız. Hemen şöyle silahı yükselterek daha güçlendirebilirsin vesaire muhabbeti. Tabii ki bunlarla şu an kafamızı ağrıtmıyoruz. Hemen şu sağa solu bir toparlayacağım. Elimizde neler var bir onlara bakarak başlamak istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi envai çeşit kitap, çekiç, rünler havada uçuşuyor. Yetti mi? Yetmedi arkadaşlar. Bunların haricinde her halükarda 1000'e yakında baskın madalyası değil de normal madalyayı görüyorsunuz. Baskın madalyasına gelelim. Peki baskın madalyasından bahsettik. 5000'de arkadaşlar baskın madalyası var. Yani rünlerin haricinde tekrar tekrar depoları doldurabilecek kadar kapasitemiz mevcut. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi her şeyden önce gelin şöyle bir öncelikle sağ sola toparlayarak bir depolarımızı fullleyelim. Full olarak bir başlayalım abi. Bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı sanırım. Klan kalemimizde tamam. Burayı da toparlayacağız ama onun haricinde şurayı da toparlayarak her şeyi bir maksimum duruma getirelim. 5 inşaatçım var bu köyün içerisinde. 5 tane ideal benim için ama tabii ki 6 olsaydı daha mükemmel olurdu. Olmaz mı? Olurdu abi. Orada sıkıntımız yok. Tabii ki elimizdeki yetinilmeyi bileceğiz abi elimizdekilerle. 4K civarında burada gördüğüm kadarıyla yeşil taş var. Gelin önemli olan noktalardan başlayalım. Öncelikle köyün içerisinde ne kurabiliyoruz bir onlara bakmamız lazım. Atölye. Arkadaşlar direkt yapıştırın. Atölyenizi direkt kurmanız bence benim için önemli. 4 gün 5 saat istiyor. Ben direkt kurdum. 4 inşaatçım elimde. Şimdi savunma mekanizmamıza gelelim. Bir tane cehennem kulesi. Bu cehennem kulesini arkadaşlar aldığınız gibi arka arkaya 6'ya kadar götürmeniz lazım. Şahsi önerimdir. Gerçekten mükemmel derecede de işe yarar. Her zaman da bunu öneririm abi. Şimdi bunu da kurduk. Çok güzel. 3 inşaatçımız kaldı. Tekrar savunma kısmımıza gelelim. 2 saat civarında gizli testa istiyor. Bunların hepsini kuracağız. Tuzaklar noktasında alacağımız birimler var. Hemen onları da şöyle yan yana kuralım arkadaşlar. Ve daha sonra köyün içerisindeki önemli birimlere geçmek istiyorum. Hemen şöyle tuzakları da kurmak istiyorum. Gel abi, çok güzel. Tekrar gelelim. Tekrar gelelim. Ve şöyle hava bombalarıyla yerleştirelim. Son bir tuzak kaldı sanırım. Tamamdır. Bunun haricinde de arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane gizli Tesla'mız var. Onu da yerleştireceğiz. Herhangi sıkıntı yok. Belediye binası 12'ye geçtiğiniz ilk işiniz ordu kamplar olmak zorunda. Bakın yükseltin demiyorum. Zorunda arkadaşlar. Ordu kampları yükselecek. Laboratuvar ben full geçtiğim için şu an boş görüyorsunuz ama 4 gün süreyle laboratuvarı yükseltebiliyoruz. Ben tabii ki burada videonun hızını geliştirmek ve daha güzel video içeriği sunmak için burada çekiçleri kullanmak istiyorum. Öncelikle ilk olarak klan kaleme bir tane çekiç vuruyorum arkadaşlar.
Tekrar gelip bir çekiç alacağım ama çekiçten önce arkadaşlar şunu da yapma düşüncem var. 4 milyon 200 bin istiyor. Çekiç kullanmak istemiyorum. Normal vereceğim ve bunu da kitapla bitirmek istiyorum. Laboratuvar benim için en önemli birimlerin yerinde geliyor gerçekten. Onu da söylemiş olalım. Şimdi laboratuvar kısmımızı bitirdik. Klan kalesini bitirdik. Abi daha önemli ne var diyeceksiniz. Genelde ben şu an lige denk getirdiğim için hero basmayacağım ama onun da öncesinde arkadaşlar tamamen şu mantıkla gidebilirsiniz. Lig olmadığı takdirde 3 inşaatçınız hero'larda olsun. Kesinlikle ama kesinlikle kaldırmayın. Nefer hesabım benim göz bebeğim arkadaşlar. Artık tüm belediyeleri bir üst seviye atmaya başladım. Ondan dolayı bu hesabı da bir üst seviye, yani belediye binası 12 atmış bulunmaktayım. Şimdi öncelikle kahraman kitabım var mıydı? Olması lazım, varmış. Şimdi kahraman kitabım varken halihazırda arkadaşlar hiç beklemeden kraliçeme de bir seviye vermek istiyorum. Ve kitapla bitireceğim şunu. Tekrar 143K. Abi hiç beklemiyorum. Benim ana amacım tamamen arkadaşlar burada. Abi bildiğiniz gibi benim için hero'lar çok önemli. Ben arka arkaya basarım abi. Elimde kitap, çekiç buldukça hero'ları yardırırım. 143K istiyor. Bir 25K daha çekelim. Gerçekten bu baskın madalyaları var ya, ilaç ilaç. Net söylüyorum, ilaç gibi geliyor. Hemen bir seviye daha basıyorum. 52 seviyeye gittik. Her şeyin kitabıyla bitirmek bunu mantıksız geldiği için tabii ki ben ne yapacağım? Taşla geleceğim abi, şurada bir tane kahraman kitabı çekmek istiyorum. Tekrar geleceğim kraliçeme. Kraliçem ayakta kalma. Lig geliyor. Seni seri şekilde ayakta olman <laughs> lazım. Hemen onu kaldırmış olduk. Ne dilim sürçtü ama. Tamam. Şimdi burada vermemiz gerekeni verdik. Tabii ki bu yeterli mi? Yetmiyor arkadaşlar. Ben tekrar şuradan madalyaları geleceğim. Bir inşaat çekici ver bana. Bunun yanında bir de kahraman çekici tadından yenmez abi. Bunları alalım. Kahraman çekicini vuracağım ama elime bir tane daha kitap istiyorum. Kitap aldığım takdirde muhtemelen zaten ileri vakitlerde tekrar bir kitap ekleyeceğim. Çünkü tek seferde bitirmeyi planlamıyorum. Çünkü neden arkadaşlar? Şöyle göstermek istiyorum. 14 saat sonra buraya yenileniyor. Bir kahraman kitabı daha gelecek. Hemen onu da alacağım. Onu da bu videonun içerisine dahil etmeyi planlıyorum. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi neler yaptık? 3 inşaatçımız mevcut. Kraliçemizde 2 seviye verdik. Halihazırda kahraman çekicimizi de aldık. Onu vuracağız abi. 3 inşaatçımızdan yola devam edelim. Şimdi bahsettiğim gibi ordu kamplarının direkt bitmesi lazım ama çekiç vuracak derecede değil bence. 9 gün beklenebilir mi? Evet, beklenebilir abi. Bence sıkıntı yok. Sıkıntı teşkil edecek nokta da yok. Şimdi buraya gelelim. Ben genelde burada cadıla golem birimini çok kullanıyorum. Buz golemi. Hele hele çekiç vuracaksam tabii ki bu garanti olarak arkadaşlar kara iksir birimi olacak. Ondan dolayı cadıyı direkt 5 yapmak istiyorum. Cadıyı çok kullandığımdan dolayı sizler de mutlaka abi ilk olarak neyi fazla kullanıyorsanız ona basın. Şimdi tekrar geleceğim. Burada bir çekiç daha almak istiyorum. Laboratuvar kısmını geliştirmeye devam. Savaş çekicini bir tane daha ver abi. Tekrar gelelim. Dediğim gibi buz golemi kullanıyorum. Buz golemi kullandığım için golemi direkt basmam gerekiyor arkadaşlar. Burada hemen bir çekiç daha vuruyorum. Buz golemini max yaptık sanırım. Bir seviye daha istiyor. Ulan bir tane daha. Acaba savaş bakacağım ya. Savaş ha çok iyi be. Savaş kitabım var mı diye gerçekten merak etmiştim.
Hatta daha klan oyunları ödülleri duruyor. Çok mükemmel. Of, bir inşaat kitabı da burada. Abi bak inanın bunu unuttum. Net söylüyorum, unutmuştum. Tamamen hafızamda olmayan bir şeydi. Bugün var ya deli dehşet belediye binası 12 efsane geliştireceğiz. O kadar söylüyorum net. Şimdi şurayı da toparlayalım. Abicim öncelikle ben şuraya bir geleceğim. Buz golemi kaç istiyorsun bana onu söyle. 140k. Baskın madalyamız da var halihazırda. Sıkıntımız yok. Bas abi. Şuradan arka arkaya alıyorum. Abi var ya rünlerin yerini rahat bir şekilde tutuyor benim yanımda. O kadar söyleyeyim. 2300 kaldı ama feda olsun. Sıkıntı değil. Hemen buraya geleceğim. Buz golemimi arkadaşlar şöyle veriyorum ve bunu da kitapla bitiriyorum. Buz golemi bitti, cadı bitti. Bu noktadan sonra artık buz golemi ile cadı spamı yapabilirim. Yani genel kullanacağım orduyu kullanabilirim. Tek bir sıkıntı var. Burada yarasa büyüsünü de basmam gerekiyor. Bunun için de sıkıntım yok abi. Madalyam var. Geliyorum. Bir tane büyü çekici verir misin bana? Onu da alalım. Hemen laboratuvardan devam ediyorum. Dediğim gibi o yarasa bitmeli arkadaşlar. Ben yarasayı da bildiğiniz gibi çok fazla kullanıyorum. Hemen bunu da basalım. Şimdi yarasamız max oldum abi 10 numara. Şu an var ya belediye binası 12'de efsane derecede savaşlar yapabilirim. Tam basmak istediğim birimlerin hepsini bastım. Tabii ki normal şekilde yükseltmeye de birim vereceğiz. Burada da sıkıntımız yok. Hadi köyün içerisinden devam edelim. Şurayı da bir toparlamak istiyorum. Elimizde ne varsa bir alalım abi. Sağa solu toparladık. Güzel. Şimdi öncelikle şöyle bir gelelim. Atölyemizi kurduk. Savunma mekanizmasına ben ilk aşamada yüklenmeyi mantıklı bulmuyorum. Neden diyeceksiniz? Tabii ki burada savunma mekanizmasını yükseltiyorsanız kartal topundan başlayıp kartal topu, cehennem kulesi, X yaylar olarak yükseltmelere başlayın arkadaşlar. Ben tamamen ordularımı ve daha fazla ordu alabilmek için ordu kamplarını yükseltmem gerekiyor. Çünkü ne kadar fazla ordu benim için o kadar iyi iş demek. Hemen iksir deposunu tekrar şöyle dolduruyorum. Birinci inşaatçımı buradaki ordu kampına vereceğim. Bunu gönderelim. Bir ordu kampına daha inşaatçı yollamam lazım. Bundan dolayı ne kadar istiyor? Şöyle bir göz atacağım. 6 milyon 300 bin. Feda olsun abi. Şöyle biraz daha çekelim. Kaç yaptık? 5,5 milyon civarında. Şöyle çekersek burayı da basabiliyoruz. Bu ordu kampını da bu şekilde yükselttikten sonra şimdi elimizde bir inşaatçımız var. Bunu da altın birimini vermem lazım. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi kartal duvarını basmamız lazımdı. Daha mantıklı değil miydi? Mantıklıydı. Sıkıntı yok. Ondan bahsetmiştim zaten. Onu dinleyen arkadaşlar anlamıştır. Ama elimde inşaat çekicim var. Bu çekici ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Mantıklı olanı söylüyorum. Mantıklı olan kartal topunu basmaktır. 11 gün. Ki ben öyle yapacağım aslında. Şöyle egzem bir durum görmedim köyün içerisinde. Şunu basayım bunu basayım kafasına girmediğim için. Tabii ki kartal topunu da burada sizlerle beraber direkt fişini çekiyorum, bitiriyorum. Bunu da aradan çıkardıktan sonra gelelim arkadaşlar büyü fabrikası noktasına. Büyü fabrikasında yükseltme olmadığı için kafam biraz rahat. Ama açılacak birimlerim var. Mesela Yeti. Yeti açılacağı için benim için şu da önemli. Kardeşim Yeti'yi şu nokta için kullanmayı düşünmediğim için ikinci bir alternatif olarak bekletebilirim.
Genelde sisteminizi kafanıza oturttuktan sonra sıkıntı olacağını ben düşünmüyorum. Onu söylemek istiyorum. Mesela şurada alacağım ödüller var ama alamıyorum. Neden? Çünkü her halükarda arkadaşlar kullanmam gereken inşaat iksirleri var. Şimdi bunları bekleteceğiz ama önemli olan ne biliyor musunuz benim için? Şurada bir inşaatçımı vereyim abi. Ondan da bir kurtulmak istiyorum. İksir deposu falan diyor da ben şöyle yüksek kapasitede yani pahalı olan bir şey vermek istiyorum. O da sanırım şurada XA olacak. Yani benim için cehennem kulesi daha önemli. <laughs> Net söyleyeyim. Ondan dolayı burada arkadaşlar son inşaatçımı da cehennem kulesine verip yolladıktan sonra araştırma iksirim, yani araştırma kısmı beni bekliyor. Şöyle bir göz attığımda benim için ne önemli diye bir göz gezdirmek istedim. Abicim atıcı gerçekten benim için önemli. Dikkat ettiyseniz normal birimleri henüz seviye vermedim. Çünkü bu birimleri pek nadir olarak kullandığım için arkadaşlar benim için bu önemli. Büyüler noktasında da şundan bahsetmek istiyorum. Şu an büyü kitabım yoktu sanırım elimde ama orada dondurmayla öfkeyi direkt basılması lazım. Bilgilendirelim. Şimdi burada zaten her şeyin kitabı, kahraman kitabı ve ürünlerin hepsini tek tek kullanacağım arkadaşlar. İnşaatçıları çağırmam lazım ki onları da çağıracağım. Tekrar buraya geleceğim. Buradaki atıcıyı basmak istediğimi belirtmiştim. Hemen gelelim arkadaşlar, atıcı basmak için kara iksir alalım. Gerçekten 5000 abi burada baskın madalyasını hiç ettik. 93'te kaldı abi. Hiç var ya planlamadım onu da. Şimdi gelelim. 10K burada var. Başka yok mu ya? Biraz da olsa çok iyi olacaktı. Şurayı da toparlayalım. Hiç mi çıkmıyor abi? Hiç mi çıkmıyor? Kaç kaldı? Şöyle ortalama 35K abi ya. Onu bak şu an tamamlayamayız. Hiç planlanmayan bir şey olduğu için neyse sıkıntı değil abi. Bu noktadan sonra yapmam gereken işlem şu olacak. Hemen şuraya gelelim. İnşaatçılarımızı da verdiğimiz için elimde olan 5 inşaat iksirini de arkadaşlar kullanacağım. Bu da demek oluyor ki 50 saat beni öne çekecek. 50 saat demek de Cehennem Kulesi'ndeki inşaatçının direkt gelmesi, diğerlerinin hemen hemen arkadaşlar ikişer gün öne çekmesi demek. Ki bu da benim mükemmel derecede işime yarayacak. Hiç beklemeden, vakit kaybetmeden inşaatçı kulübelerinden birini buluyorum. 5 inşaat iksirini hemen şöyle arka arkaya veriyorum arkadaşlar. Bunlar hızlı şekilde gelişsin ve inşaatçılarım tekrar gelsin. Bu noktada sıkıntımız yok ama şöyle bir dezavantajımız var. Kara iksir lazım abi. Kara iksir lazım, çözeceğiz. Eminim çözeceğiz. Şurada bir tane eğitim iksiri satayım. Eğitim iksirini tekrar alamıyormuşum. Hemen şöyle satalım. Yer açalım arkadaşlar. Tekrar geleceğim buraya. Yeşil taş, eğitim iksiri. 40 taş mı araştırma iksiri mi dersen yeni geçmiş bir köy için garanti vererek söylüyorum arkadaşlar araştırma iksiri. Ama şöyle bir dezavantajımız var. Abi araştırma iksirini kullanamıyoruz. Böyle bir şey var mı gerçekten? Acilen benim şu atıcıyı basmam lazım. Ya gerçekten köyün içerisinde <laughs> bulacak hiçbir şeyim yok ve burada hemen oradan buraya atlamış gibi oldum ama arkadaşlar kraliyet hayaletleriyle seri şekilde ganimet kasmaya çalışıyordum. Hızlı hızlı alacaklarımı alıp çıkıyorum gerçekten. Yani bedava ganimet buldukça da kaçırmamaya <laughs> çalıştım burada. Gerçekten şunların hepsini alıp gitmek istiyorum buradan. Şöyle bir de %50 pozisyonunu geçelim.
Oradan gelecek bonus oranı vardı. Biliyorsunuz yıldız oranımız arttığı için arkadaşlar burada bonus oranı çok fazla olacak. Şöyle de geçelim. Şuradan da biraz yıldız toplayalım. %50'ye tamamlamamız lazım. Hadi bakayım abi. Koruyucu sendeyiz. Yani tamamen iş koruyucuya bakıyor. Yüzde yıldızını arttırması lazım. Şurayı da abi bir tane daha şöyle bırakacağım. Burayı da arttıralım ve şuradan bir tane daha salabilirim. Koruyucu şurayı temizlerse biz bence 50'yi buluruz gibi geliyor. Bir tane de şuradan bırakacağım. Bir de full olarak girmedim arkadaşlar kraliyet hayaleti. Yani direkt ne varsa o şekilde girdim ve baya baya da bir toparladım aslında kara iksiri. Çünkü o araştırma boş durmaması lazımdı. Şu anda an itibariyle tamamladım. Daha fazla da uğraşmadan hemen çıkıyorum. Bir yıldız bonus oranım kalmıştı zaten. Onu da aldım şu an. Ve gördüğünüz gibi yıldız bonusu abi efsane. Evet, toparlayalım. Bunun öncesinde bir defa daha toparladım çünkü arkadaşlar ne varsa alalım. Gerçekten depoları tamamen doldurdum gene. Araştırmamızı boş durdurmayacağımı söylemiştim ve o atıcıyı başlatacağımı söylemiştim. 8 gün boyunca sürüyor ama tabii ki ben burada 8 gün için ne yapıyorum arkadaşlar? Elimdeki tüm araştırma iksirlerini arka arkaya, yani 5 tane verdim. 5 gün boyunca bunu öne çektim. 3 gün sonra laboratuvarım bitiyor yani. Tabii ki biz bununla yetinecek miyiz? Yetinmeyeceğiz abi. Devam edelim. Şurada araştırma iksiri alacağımı söylemiştim. Burada tabii ki 50 taş için engel küreği. 2 tane araştırma iksiri daha ve burada arkadaşlar inşaat kitabımızı da alabiliriz. Şunların hepsini toparlayalım. Tamam mı? 2 tane inşaatçı iksiri daha geldiği için 50 saatte 70 saat yapacağım aslında bunu ama şu an o 2 tane araştırma iksiri bekleyebilir. Her halükarda geldiği an arkadaşlar ben burada gerekli işlemleri yapacağım. Şimdi araştırma iksirlerin süresi dolsun. Şuradaki inşaatçım tekrar gelsin ve öyle devam edelim arkadaşlar. Daha mantıklı olacak. Evet dostlarım, şu an inşaatçılarım boşa çıktı. Kaldığımız yerden tam gaz devam edebiliriz. İki inşaatçımı boşa çıkardım. Biliyorsunuz ki son bölümde de arkadaşlar, hatta daha yeni diyelim yani. <laughs> Ben o sürede inşaatçıları beklediğim için. Şimdi bir inşaat kitabı elimizde mevcut. Bunun yanında her şeyin kitabı ve ürünleri elimizden geldiği kadar kullanmaya çalışacağız. Hemen gelelim arkadaşlar, ilk inşaatçımızdan başlayalım. Aslında her şeyin kitabıyla arkadaşlar direkt inşaat kitabı bana ilaç gibi gelecek. Çünkü lig geldiği için ordu kamplarını direkt bitirmem lazım. Ondan dolayı arkadaşlar bir dakika düşünmüyorum. Basıyorum bunu, tamam mı? Bir de şu var arkadaşlar, bundan bahsetmem gerekiyor. Normalde bazı arkadaşlar abi atölyeyi direkt atalım kafasıyla gidiyorlar. Normal süreyle yükseltmek isteyen arkadaşlar yükseltebilirler. Zeppelin açılıyor ama ben bu durumda bunu yükseltmeyeceğim. Çünkü lig geliyor. Bana daha fazla ordu lazım olduğu için arkadaşlar ordu kamplarını basmam lazım. Hemen burayı basmışken çekiçle bitirelim. Bu bitsin, aradan çıksın. Geliyorum buraya arkadaşlar. Aynı keza burayı da bastıktan sonra her şeyin kitabıyla bitireceğim. Bunu da aradan çıkarmak istiyorum. Bu arada 150 seviye olmuş. Bir hayırlı olsun alırım abi.
Bunlar bittikten sonra ne yapacağız? İki inşaatçım tabii ki boş durmayacak arkadaşlar. Bu arada şunların da beşer gün normal süreyle olduğuna bakmayın. İnşaat iksirleriyle ben bunları talan edeceğim abi. O konuda da sıkıntımız yok. Buraya kadar gelmişken şimdi her halükarda ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Buradaki hemen şöyle geleceğim. Kahraman kitabını almak istiyorum. Bunu alacağım. Bu bölüme yetişmez belki ama daha sonra ben arka arkaya direkt kraliçeyi vermeye devam edeceğim. Tabii ki normal süreyle değil, kitap vura vura arkadaşlar. Bunu geliştireceğim. Kitapla koruyucu bandına gideceğiz. Şu an lig olduğu için tabii ki tüm hero'ları yatıramıyorum. Ama kraliçe ile koruyucu burada favorim olacak ve hızlı şekilde onları yükselteceğim ligden sonra. Şimdi iki inşaatçımız kalmışken gelin işleme devam edelim. Bunun yanında henüz kalan kitap olmadı. Bir tane burada çekicim kaldı da bunları sonlara doğru kullanmak istiyorum. Mesela kahraman çekicini. Ondan dolayı şu an basmamak bence mantıklı olacaktır. Biraz bekleyebilir. Bu noktada şimdi burada laboratuvar bittiği için arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Laboratuvarda atıcımız 4 olduktan sonra inşaat iksirimiz de var zaten. Yarın geldikten sonra ben bunu tekrar tekrar çalıştırarak kesinlikle durdurmayı planlamıyorum. Normal inşaatçılarımızı verelim. Hemen ufaktan toparlamış olalım bence. Şimdi artık yavaş yavaş depoları basmanın zamanı geldi arkadaşlar. Bundan dolayı iki inşaatçımı da burada depolara vermek istiyorum ama aklımdan da böyle bir şey geçti de 7, 9, bir tanesini X yayına verelim arkadaşlar. X yayı max'a gitsin. Bir tanesini depoya verelim bence. En nihayetinde arkadaşlar şu şekilde bir mantık var. Ha, altın deposu. Altın deposu daha benim için mantıklı arkadaşlar. Ağır salonları bastıktan sonra daha çok altın istediği için benim için o daha favori olacak. Ondan dolayı onu da basmış bulunmaktayım. İki inşaatçımızı verdik. Kalan noktaları geliştirmiş olduk. Şu an elimde bir adet kahraman çekici, bir adet de kahraman kitabı duruyor. Bunlar da her halükarda kraliçeye gidecek. Henüz kullanmadığımız kare iksiri rünü ve burada kare altın rünü mevcut arkadaşlar. Bunlar da lazım oldukça aralıklarla kullanmaya devam edeceğiz. İnşaat iksirlerinin hepsini kullandık. Devam ediyor. Bunun yanında da henüz gördüğünüz gibi İnşaat çekici, savaş çekici geldi takdirde tekrar takviyelerle beraber devam edeceğiz. Ligden sonra da zaten iki tane çekiç gelecek. Bence ligden sonra bu hesabı orta halli güzel bir duruma getirmiş olacağımı düşünüyorum. Bence belediye binası 12'ye geçiş esnasında arkadaşlar yapabileceğimizin en iyisini yaptığımızı düşünüyorum. Şu anda zaten gelişmeler onu gösteriyor. Umarım belediye binası 12'ye geçiş kısmında anlatmak istediklerimiz anlaşılmıştır diyelim. Sizler de bu şekilde yürüyebilirsiniz hızlı şekilde ilerlemek için. Tamamen şahsi düşüncelerim, şahsi yükseltmelerim. Yani kendinize lazım olan noktaları feyz olarak alırsanız işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benden bu kadar diyelim. Muhakkak videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.